Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir çocuk atkısı yapacağız. Şöyle bir ip aldım ben. İpin üstünde bunlar vardı. Şöyle hazır yapılmış. Eğer sizin ipinizde yoksa, böyle bir ip bulamazsanız bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Baktım çok basit. Şöyle ayakları yapılmış, doldurulmuş. Şu şekilde bakın. Şeklini de ekran resmi alıp yapabilirsiniz. Şöyle bir ayak ucuna siyah ip koymuş. Şöyle yapmışlar. Kulaklar yine çok basit örümü. Yani bunun örümünü yapabilirsiniz bence. Şöyle şu keçelerden göz yapılmış. Bu keçeleri bulamasanız bile yuvarlakla göz yaparsınız. Şöyle de bunu ön tarafına, atkının bir tarafına yapacağız. Ben atkı yapacağım bunu. Şunu da arka tarafına, kuyruğuyla arka ayakları. İp şöyleydi. Köpek yazıyor üstünde. Bunun kedi olanı da vardı. Kedi, köpek, daha değişik figürler, hayvan şeyleri vardı. Böyleydi yani. Ben bunu bir internet sitesinden aldım ama bunu alalı çok oldu. Bayağıdır içeride unutmuşum bunu. İplerime bakarken bunu buldum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Ben bunu atkı yapacağım. Çocuk atkısı böyle 1-2 yaş. Yani 4-5 yaşına kadar olur. Atkılar çok fark etmez hani. 5-6 yaşına da olur. Şöyle ben başlamamı bu şekilde yapıyorum. Kaç sayı başlayacağımı da göz kararı bakıp söyleyeceğim. Ne kadar yapacağımı bilmiyorum şimdi. Şöyle bakarak ben daha çok göz kararı ayarlarım örgülerimi. Çünkü şişten ve ipten fark eder ilmek sayısı. Şöyle bakalım. Bu daha az. Biraz daha yapayım. Çocuk 5-6 yaşına kadar kullansın. Çok ince yapmayalım. Şöyle kaç tane olmuş? Bu yeter bence. Çünkü çok kalın da yaparsak ipimiz yetmeyebilir. Sadece böyle bir yumağım var.
3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 39, 42, 45, 45, 46 çift olmuş. 46, 45, 47. Şu şöyle 46 olsun. 23 çift. Çift sayı olarak. Böyle yeter diye düşünüyorum. Bakalım. Bismillah. Atkıya zaten fazla bir model gitmiyor. En iyisi bir ters bir düz olarak yapacağım. Selanik ya da bir ters bir düz yapabilirsiniz. Atkım bittikten sonra atkımı aynı şekilde yapıp uzatacağım. Atkım bittikten sonra bunları nasıl diktiğimi, yerleşimini göstereceğim. Böyle ilmek şekillerimi de böyle alıyorum. Bu şekilde. Şöyle. 46, 50 ilmek yapsak daha iyi olur ama dediğim gibi çok kalın enli de başlamak istemiyorum. İpim bir tane. Şöyle birinci sırası bitti. Arka tarafta da artık tersin üstüne ters, düzün üstüne düz, onları takip edeceğiz. Böyle tersle de bitti. Yine baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yandaki ters, düz, ters. Şöyle bakın, belirginleşmeye başladı. Büyüklüğü de yeter.
Atkımı ilerletip sonrasını göstereceğim.
Şimdi ben atkımı ördüm, ilerlettim. Bir yumağım bitene kadar yaptım. Tam bir yumak gitti. Böyle lastik örgüsüydü zaten. Şöyle. Ben hemen ölçülerini vereyim. 15 santim eni oldu. Uzunluğunu da ölçeyim. Uzunluğu da 113 santim. Şimdi kesimini yapacağım. Şimdi lastik örgüsünde dümdüz kesersek güzel durmuyor. Şöyle lastik şeklini alarak kesince daha güzel oluyor. Şöyle yani bir düz keseceğim. İki ilmeği bir aldım. Tekrar şişimin üstüne taktım. İpimi ön tarafa attım. Şöyle bakın. Çünkü bu ilmeği ters keseceğim için ipimi ön tarafa attım. Şimdi ters örgü olarak iki ilmeğimi bir ördüm. Yine bu ilmeğimi bu şişimin üstüne taktım. Böyle ilk defa örenler için ayrıntılı anlatıyorum. Yoksa hepiniz biliyorsunuzdur kesmeyi de. Şöyle bir düz kesiyoruz. Bir ilmek de ters kesiyoruz. Böyle yaptığımız zaman şu lastiğin şeklini alıyor. Şöyle bir düz kesiyoruz. Bir de ters ilmek. Bir düz, bir ters. Bu şekilde kesmemi tamamlayacağım. Böyle bakın çok güzel durdu. Şimdi kesimimi bitirdim. Şu ipimi takıp dikmesini göstereceğim. Şöyle ben yerleştirdim. Bu şekilde şöyle bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi eğer bu ipi hazır bulamazsanız böyle bu kadar da zor değil yapması. Şöyle yapıp örüp doldurursunuz. Şu şekli verip böyle çok güzel oldu. Şimdi ben bunu önce şunlar dursun. Şunu böyle bir şeklini bozmadan Şöyle bazı yerlerinden tutturacağım. Şöyle iğnemi şuradan batırdım. Alttan düğümü altta kalsın. Şöyle bir de atkımdan bir atkıdan alarak şuradan dikmeye başladım. Ay, iğne ucunu düğümlememiş. Şöyle bir tane daha düğümleyeyim. Örgü gevşek olunca bir tane düğümle tutmayabilir. Şöyle tuttum. Şöyle dikişi görünmeyecek şekilde bunu güzelce buna tutturacağım. Şöyle bakın, biraz alt tarafa doğru batırıyorum. Biraz da atkıdan ilmek aldım şöyle. Şöyle. Şöyle bakın, aşağısından göstereyim nasıl aldığımı. Bir buradan alıyorum, bir de buradan. Şöyle. Böyle çocuklarınız çok sevecek bu atkıyı. Şöyle kuyrukları böyle kalacak. Böyle daha güzel, hareketli. Şimdi biraz da burayı tutturursak tamamdır. Şöyle. Böyle buraya kadar buradan başlamıştım zaten. Böyle güzel oldu. Şimdi bu ipimin ucunda şöyle sıklaştırıp sağlamlaştıracağım. Böyle bunu bunun içinden geçerek düğüm yapıyoruz. Böyle. Burası bitti. Şimdi bu ayaklarını Şimdi ayaklarını tutturacağız. Biraz yeşil ip. Yine iğnemi taktım. Yine ucunu düğümlemeyi unutmayın. Şöyle. Şöyle iyi olur sanırım. Böyle. Bunu kendimiz ayarlıyoruz böyle yerini takacağımız. Böyle güzel görünüyor. Ben şimdi şuradan başlayacağım. Yine düğüm şunun altında kalsın. Bunu şu şekilde dikebiliriz. Burası inceliyor. Şöyle. Şöyle güzelce tutturacağız. Çok güzel oldu bence. Böyle iyice sağlamlaştırayım. Çocuklar çeker falan. Sağlam olsun, güzel olsun. Böyle yeterli sanırım. Yine ipimin ucunu şu şekilde düğüm yapıyorum. Böyle. Şöyle bir tanesi bitti. Diğer ayağını da aynı şekilde tutturacağım. Şimdi bu tarafını yaptım böyle. Diktim. Çok güzel oldu burası. Şimdi şöyle getirip aynı düz tarafına, şurasına, şimdi bu ayaklarını da aynı gösterdiğim gibi ayaklarını ve kuyruğunu. Kuyruğunu şu beyaz yerini buraya yapayım. Şöyle gözüküyor mu kameradan? Şu şekilde Kuyruğunu şöyle dikeceğim. Şöyle tam ortalayıp önce kuyruğunu dikeceğim bu sefer. Şöyle 3, 6, 9, 3, 6, 9, 10. Az bir şey şöyle. Tam ortaladım. Şöyle kuyruğunu bu şekilde buraya tutturuyorum. Böyle şöyle bir daha gideyim, sağlam olsun. Şöyle. Böyle kuyruğumuz tamam. Şimdi yine ipimin ucunu sıklaştırıp keseceğim. Şöyle. Şimdi arka ayaklarını şu ucunu da ters tarafa çekeyim. Şurada güzel durmuyor. Şöyle ucunu da keseyim. Şöyle bir ayak, şöyle de bir ayağını. Şu turuncu ipimi takayım. Şimdi bu ayağını yapacağım. Öbürünü de aynısı gibi yapacağız zaten.
Şöyle. Bir daha yapayım, sağlam olsun. Çocukların işi belli olmaz, çekerler, kopmasın. Şöyle. Bunu da şuraya aynı bu diktiğim gibi. Şöyle bitti. Atkımızda, videomuzda. Şöyle bunun ucunda arka tarafta ipimin ucunu sıklaştırayım. Bitti. Böyle farklı bir şey oldu. Siz de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.